Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 21 Rüya Takım serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öyle dilerim, bayağıdır Rüya Takım gelmiyordu. Son 2-3 bölümdür Süper Lig takımımız geliyordu. Oraya bir sürü efsaneler aldık arkadaşlar. Bugün de yine yeni bir Rüya Takımı bölümü yapalım dedim. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da hangi oyuncuları istiyorsunuz, kimleri görmek istiyorsunuz hepsini yazın yorumlara arkadaşlar. Totti paket açılımı da gelecek yine ilerleyen günlerde, hepiniz pusuda olun diyorum. Ve arkadaşlar sizler de videonun altındaki linkten FIFA 21 satın alabilirsiniz. Ve yine videonun altındaki başka bir linkten de FUT Points, FIFA Points'lar alabilirsiniz kendinize. Videonun altındaki linklerden bakın diyorum mutlaka. Boom dedik ve görmüş olduğunuz gibi takımımız bu şekilde gençler, rüya takımımız. 190 yapmaya rüya takımımızı çok az kaldı arkadaşlar. Şu an 189'da rüya takımımız. Görmüş olduğunuz gibi takım yıkılıyor. Yedeklerimiz de bu şekilde. Ben de sizlere sordum arkadaşlar. Fernando Torres mi gelsin dedim. Resmi görüyorsunuz şu an. Fernando Torres mi gelsin dedim, yoksa Kaka mı gelsin dedim. Ve hazır mıyız? 3, 2, 1, boom! Oylama sonuçları olan resme geçiyoruz gençler. Ve oylama sonuçlarında hepiniz tabii ki Kaka'yı istediniz. Biz de sizlerle Kaka'yı alacağız arkadaşlar. Şimdi oyna diyoruz. Kadro kurma görevleri diyoruz ve favoriler diyoruz gençler. Bakın daha burada rüya takımımıza gelebilecek Cannavaro var, Fernando Torres, Owen, Kaka, Keane var ve sizler Kaka'yı istediniz. Ben de zaten hazırladım gençler. Kaka için bizden bir Brezilya oyuncusu, 5 nadir oyuncu, 81 rating, 85 kimya istiyor. Yani biraz pahalı bir takım istiyor gençler. Ama ben elimdeki oyunculardan Kaka'yı bu şekilde hallettim. Ve hemen diziyorum arkadaşlar. Jorginho'yu koyuyoruz gençler. Boom. Joao Moutinho'yu koyuyoruz. Grealish'i koyuyoruz buraya. Mesut Özil'i koyuyoruz. Rafinha'yı koyuyoruz. Dubravka'yı koyuyoruz. Ve son olarak da Lacazette'i koyacağız gençler buraya. Ve görmüş olduğunuz gibi bizden istediği her şeyi yapmış olduk. Ve Kaka bastır. Kadroyu gönder diyoruz. Evet diyoruz. Ve Kaka Ümit ailesinde. Hoş geldin ikon Kaka diyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir kart. 80'i dayanıklılığı var. 92 hızlama, 90 sprint. Şutları falan da çok güzel. Çalımı efsane. Yine zaten beceri hareketleri 5 yıldız. Zayıf ayağı 4 yıldız. Bomba bir kart. Kaka'ya hoş geldin diyoruz gençler. Hemen kadromuza gidiyoruz. Şuradan 86 Gaya'yı çıkartıp Drogba'yı yedeklere alıyoruz. Ve buraya da gençler sizlerle Kaka'yı alacağız. Haydi bakalım.
Kaka nerede? Ve boom. Ve gençler Kaka'ya bir de OF kartı bastık böylelikle. 89 rating, 100 kimyayız. Abi 190 olamadık ya. 190 olamadık ya. 1-2 efsane de aldık mı 190 oluruz diye düşünüyorum gençler. Görmüş olduğunuz gibi Mbappe, Kaka, Maradona, Okocha, Marquinhos, Bergkamp, Zanetti, Jesus Navas, Van der Sar, Hierro ve Alexander Arnold. Yedeklerimizde yine bomba gibi. Haydin rüya takımla maça. Ve gençler rakibimizin takımı 82 rating, 100 kimya. Martial var, Richarlison var, Lucas var, Keita, Pulisic. Güzel bir takım ama karşısında rüya takım var baba. İnşallah evimizde oynarız diyorum gençler ve Ümidi ailesi deplasmanda oynuyoruz. Yürüyen uçaklarla deplasmana geldik. Bugün burada kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz arkadaşlar. Efsane bir takımımız var. Haydi bakalım gençler diyorum. Ve ofansif olarak başlıyoruz. Martial verdi pasını Richarlison. Bastırın beyler diyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir direkt ayağa koyduk. Sen kimden kaçtığını sanıyorsun? Pasımızı verdik. Mbappe o da bıraktı. Yürü Mbappe diyoruz ve Mbappe o golü atar. Mbappe gidiyor. Mbappe, Mbappe. Mbappe'nin golüyle Ümidi Zibabo man. Boom diyoruz gençler. 1-0 öne geçiyoruz. Mbappe. Easy goal. Easy goal. Martial. Topu çekti. Çekemedi. Şimdi bir atak gelir mi? İzin vermiyoruz. Önlerindeyiz arkadaşlar. Pas geldi. Marquinhos kesti. Akın beyler diyorum. Şimdi tekrar topu Mbappe istedi. Mbappe gidiyor. Mbappe, Mbappe ve gol. O zaman bakışımız gelsin arkadaşlar. Siz hayırdır ola. Ümidim ben. Bu. 2-0 yapıyoruz arkadaşlar. Büyük bir ihtimal maçtan çıkar. Çıkana kadar tadını çıkaralım. Reis çıkma da bir 5-6 tane atalım be. Bergkamp aldı geri kaybetti. Şimdi Martial bastıracak mı? Bas Zanetti karşısında. Zanetti çok sağlam gençler. Pas geldi. Navas kesti. Bergkamp pasını verdi. Akın beyler diyoruz. Maradona ver kaç diyeceğiz. Kaka o da bıraktı şimdi. Maradona kaçtı. Maradona'yı gördük. Maradona vurdu ve gol. Lan! Sen kimle oynuyorsun lan? Arkadaşlar çabuk çıktı ama ya. 3-0 oldu ve alama len diyoruz gençler. Böylelikle rakibimiz pes edip çıkıyor. Biz de hemen puanlarımızı alalım. Dağıttık. Haydin ikinci maça.
Ve gençler bölümümüzün son maçında rakibimizin takımı 83 rating 100 kimya arkadaşlar. Tatlı hoş bir takım var görmüş olduğunuz gibi. Vardy'li, Martial'lı, Dembele, Allen, efsane bir İngiltere Ligi takımı. Hatta İngiltere ile İspanya Ligi karışımı. İlk maçımızda 3-0 pes ettirdik. Bu maçımızı da alalım. İşimize bakalım diyorum. Haydi bakalım, pasımızı verdik. Maradona. O da bıraktı şimdi. Semedo top geçmedi. Haydi beyler. Martial gönderdi şimdi ileriye doğru. Top Dembele'de. Bastık. Hocam ben mi faul yaptım? Aa arkadaşlar hiçbir şey yapmamıştık be. Evet gençler şut geldi dışarıya. Haydi beyler. Upuzun gönderiyoruz şimdi Mbappe'ye doğru. Mbappe indiremedi. Kimse yok orta sahada. Vardy. Vardy bana bir gol sözüm vardı. Şimdi Traore. O da tekrar Vardy'yi gördü. Girdik araya ve pasımızı verdik. Tehlikeli geleceğiz. Bastırıyoruz. Haydi beyler. Akın beyler. Yürüyün beyler. Şöyle pasımızı verdik. Şöyle bir daha gördüm. Şimdi şurayı da gördüm. Vur Mbappe ve gol. Boom! Mbappe atıyor gençler ve 1-0 öne geçiyoruz. Haydi bakalım. Rakip GG gençler. Hemen yardır diyoruz. Ve 1-0 öndeyiz. Oha. Şimdi pas geldi Martial. Geçmesine izin vermedik. Bir çalım daha denedi Martial. İçeriye doğru oynadı Vardy. O da bıraktı Sissoko. Onun da pası arkadaşlar Elena. Adama Traore'yi gördüler. Traore içeriye doğru yardıracak. Traore yardırdı. Kaleci hadi. Ederson aldı hemen topu. Şimdi ataktayız. Pasımızı verdik. Akın beyler diyorum. Şöyle oynadım. Mbappe. Mbappe, Mbappe. Onu kimse durduramaz. Mbappe gidiyor. Mbappe içeriye doğru yardıracak. Mbappe gidiyor gençler. Yavaşladık. Verdik pasımızı. Oy, son anda kesti. Şimdi gençler pasımızı verdik. Maradona bas topun üzerine. Hocam öldük be. Şöyle gönderiyorum. Kimse kafayı vuramadı. Top bizde kalır. Arnold. Bizde kaldı şimdi. Hacı'nın plasesi, kaleci Lloris. Hacı çok güzel gönderdi ve top Maradona'da. Maradona bas topun üzerine. Pasımızı verdik arkadaşlar. Maradona gidiyor. Oynadı Maradona. Kaka da bıraktı aradan, geçmedi be. Alırım onu. Alamadım. Verdik pasımızı arkadaşlar. Bastırıyoruz. Kaka geçir Maradona'ya. Maradona'ya geçti top. Maradona gidiyor şimdi. Maradona içeriye girecek. Verdi pasını. Kaka vurdu ve gol.
Kaka'nın golüyle 2-0 yapıyoruz arkadaşlar. Ümidi Man. Boom. Kaka 2-0 yapıyor. Stadımız yıkılıyor arkadaşlar. Haydi bakalım 2-0 öndeyiz. Haydi beyler diyorum şimdi. Mbappe'yi gördüm arkadaşlar. Mbappe de oynadı. Bir pas daha gelir. Vur Mbappe. Abi şaka mısınız gençler ya? Garanti golü atamadınız ya. Hadi kapatın orayı. Abi garanti golü atamayıp gelip yedik. Helal olsun. Bunu da zaten bir biz yaparız. Kaka. Maradona. Şimdi pasımızı verdik. Tekrar Kaka. Maradona kaçtı ama offside'daydı zaten. Şimdi araya girdik. Haydi beyler diyorum. Pasımızı verdik arkadaşlar. Bir daha oynadık. Mbappe. Mbappe ve gol. Mbappe atıyor gençler. Mbappe atıyor. Mbappe'nin golüyle 3-1 yapıyoruz. Ümidi man. Boom. 3-1, 3-1, 3-1. Helal olsun beyler. Stat yıkılıyor. Mbappe güzel gol. Şimdi pasımızı verdik. Haydi Mbappe ak diyoruz. Mbappe top istedi. Mbappe vurdu. Ve Mbappe vuruyor. 4-1 oluyor gençler. Mbappe. Çok güzel kaçırıyoruz arkadaşlar Mbappe'yi. Durduramıyorlar. Ve durum 4-1 oluyor. Bir tane daha atıp bırakırız artık. Zaten ilk maçımızı da kazandık gençler. Ve Gnabry. Maradona. Tekrar Gnabry pasını veremedi. Haydi be. Hocam ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bakın sarı kart verdi Hernandez'e. Bir de penaltı verdi ama ne oldu izleyin. İzlemiyor bile çocuk. Hocam ne oldu ya? Tamam hadi bunu da ver. Gençler bu sefer sahaya bakıyor. Evet bu sefer sahaya vuracak. Of ama bu sefer çok iyi vurdu. Köşeyi buldum. Ama gençler maalesef kalecim uzanamadı. Haydi bakalım 4-2. Top Kaka'da. Kaka'da verdi pasını şimdi Maradona. Hadi be. Top aldık Hacı. Bastırın beyler diyorum. Gnabry gidiyor. Gnabry de bıraktı. Kaka'ya gelmedi. Top halen bizde. Şöyle pasımızı verdik. Mbappe.
Ve bu maç burada biter diyoruz gençler. 5-2'ye atıyoruz. Bu kadar yeter. İlk maçımızda 3-0 kazandık. Hadi bakalım. Ve gençler artık 90 artı 2 oynanıyor. Ben süreyi oynuyorum görmüş olduğunuz gibi. Yani gol atmadım daha fazla arkadaşlar. Yetti bu kadar. Rakibi de rencide etmeye gerek yok. Ve maç bitiyor. Boom. Birinci maçımızı 3-0 20 dakikada pes ettirdik arkadaşlar. İkinci maçımızda da 5-2 kazandık. İstesem daha fazla atardım ama 5-2'den sonra atmak istemedim. Yani efsane bir bölüm oldu. Kaka'ya nasıl dersiniz gençler, çok ağır. Yani FIFA 21'de oynanabilecek bir ikon değil. Kimsenin kullanmadığı kadar varmış. İnanılmaz yavaş ve inanılmaz ağır bir ikon arkadaşlar. Gençler görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte güzelce Kaka'yı aldık. Takımımıza ekledik, denedik. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.